on dokuzuncu Bölüm Kendin ile helalleşmek. Ne demek bu kendin ile helalleşmek? İnsan kendi kendiyle neden helalleşme ihtiyacı hisseder? Biz hep hayatı, dışarıdaki her şeyin bir hakkı var. Bizse o hakkı hep besleyen, insanlara destek çıkan, moral motivasyon veren, maddi manevi yardım eden hep bir kişi olduk. Yani saçımızı süpürge ettik, insanlar yeter ki mutlu olsunlar, yüzleri gülsün. Bu süreçte kendimizin hakkını ne kadar koruduk? Kendi kendimize ne kadar sahip çıktık? İşte bu noktada nasıl başkasının hakkını yemek, hakkına girmek günahsa, suçsa, doğru bir şey değilse, aynısını bize yapılmasına izin vermek ya da aynısını kendi kendimize yapmak da aynı şekilde. Bir başkasının hakkını ararken kendi hakkımızı ne kadar aradık? Bir başkasına destek olurken kendi kendimize ne kadar destek olduk? Hadi sor bakalım kendi kendine. Derin bir nefes al ve kendine dürüstçe sor. Sen kendine adil davrandın mı? Kendi hakkını aradın mı? Kendine vakit ayırdın mı? İçinden bir şey yapmak geliyor ama bütün maddi ve manevi kaynaklarını başkalarına kullandığın için ya da kullanmalarına izin verdiğin için, ki bunun derinlerinde de kaybetme korkusu, yalnız kalma korkusu olduğundan dolayı insan terk edilmesin diye, yalnız bırakılmasın diye bütün kaynaklarını başkalarına kullandırır ki onların arasında kalmaya devam etsin. Ben kendi hayatımda dönüp geçmişe baktığımda yıllarımın çoğunu kendime değil başkalarına kullandığımı fark ettim. Yıllarımın çoğunu boşa harcadığımı fark ettim. Onu mutlu et, bunu mutlu et. Onu alttan al, bunu alttan al. Aman kavga çıkmasın, aman üzülmesinler. Biri benden bir şey istediğinde bütün kaynaklarımı hep onlara kullandım. Ve baktım ki ben kendim için hiçbir şey yapmamışım. Ne zaman ben kendim için bir şey yapmaya adım atsam, bu sefer de etrafımdaki insanlardan şöyle tepki gördüm. Sen çok değiştin, sen çok bencil oldun. Size göre bencil oldum, bana göre ilk defa kendim için bir şey yapacağım arkadaş. O mu battı gözünüze? Batar tabii ki. Çünkü etrafımdakiler bütün kaynaklarımı yüzde yüzünü onlara, yüzde sıfırını kendime ayırmamı istiyorlar. E ben bu şekilde zaten batacağım. Kendime kaynak ayırmazsam, kendime vakit ayırmazsam zaten dibe çakılacağım. İşte burası insanların anlamak istemediği yer. Sanki benim kaynaklarım sonsuz. Sonsuz olan bir tek Allah'tır arkadaşlar. Al ve ver dengemi kurmam gerekiyor. İşte al ve ver dengemi kurmadığım için hak olarak, Madde olarak, manevi olarak, zaman olarak. Sadece ben eksildim, onlar çoğaldı. İşte bu noktada kendinle helalleşmen gerekiyor. Kendi hakkını ve kaynaklarını başkalarına kullandırdığın için kendi kendini affetmen gerekiyor. İşte ben ne zaman kendi kendimi affetmeye başladım, İşte o zaman bolluk kapılarım daha çok açıldı. Bildiğim bilmediğim bir sürü helal kaynaktan bolluk gelmeye başladı. Çünkü artık sadece vermek değil, almanın da hak olduğuna inandım. Yani al ve ver dengeni koruyamazsan hayatına sürekli seni sömürecek insanlar çekersin. Ve herkes şöyle der: ücretsiz mi bu? Para mı vereceğiz? E çünkü sen hep verdin ya bugüne kadar. Sen hep verdiğin için insanlar hep almak istiyorlar. E peki sen hep verirsen yenisi nasıl koyacaksın yerine? İşte ben herkese şunu söylüyorum. Al ve ver dengenizi kurmadığınız sürece hayatta projelerinizi yapamazsınız. Fikirlerinizi gerçekleştiremezsiniz. Hadi dönün bakın geçmişinize bakayım. Alman gereken haklarını tam alabilseydin, o kadar çok insana gereksiz kaynak kullandırdın ki çoğu da şu an hayatında yok. Onlara da o kaynakları vermeyeydin ve kendine kullanaydın. Şu anki durumun çok daha iyi miydi, değil miydi? Hadi dürüstçe söyle bunu kendine. İşte bu benim iş dünyamdaki savaşı anlatıyorum size. Bundan böyle dedim ki hayatımda vazgeçmek de kolaydır benim için. Kıymetimi bilmeyenden vazgeçmeye hazırım. Her şey iki taraflı olması lazım. Tek taraflı veren Allah'tır. Ben Allah değilim. Ben garip bir kulum. Ve haklarımı korumazsam şunu öğrendim. Ordu gibi geçiyor herkes üstünden ve senin bütün haklarını alıyorlar senden. Hayır, bundan sonra hakkımı koruyacağım. Al ve ver dengemi dengeye alacağım. Alacağım ki bundan sonraki süreçte, hayatımın sürecinde dönüp de kendimle helalleşmek için uğraşmayayım. Geçmişte haklarımı yedirdiğim için öyle. Evet, kendinle helalleşmeye hazırsan, al ve ver dengeni dengeye almaya niyetin varsa, diğer insanlara gösterdiğin saygı, hoşgörü, merhamet, yardımlaşmayı sen de hak ettiğine inanıyorsan, lütfen kırk ikinci bölümü tıklayın. Şifa olsun.